Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle beraber e, İngilizcemi nasıl geliştirdim, daha doğrusu şu anda nasıl geliştiriyorum, geliştirmek için neler yapıyorum, hangi adımları izledim, bunları konuşacağız. E, ben de şu anda İngilizcemi istediğim seviyeye tabii ki getirebilmiş değilim. Yani bu gerçekten çok zorlu bir adım. Öncelikle bunu bilmenizi istiyorum. Tabii ki de imkansız değil ama gerçekten emek harcamanız gereken bir dönem. Ee, ve gerçekten İngilizceyi hayatınızın içine almanız gerekiyor. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Ee, ben önceden İngilizceye çok fazla önyargılıydım. Asla e, yapamayacağımı düşünüyordum. Asla öğrenemeyeceğimi düşünüyordum. Yani hep İngilizcem okullarda bize öğretilenle kalmıştı. Okullarda işte bu hep ezber, gramer, hep bu tarz öğreniyorduk ve okulda öğrendiğimiz gibi kalmıştı. Ben şimdi e, kendim e, hiçbir kursa vesaire gitmeden şu anda İngilizcemi geliştirmek için neler yapıyorum e, ve faydasını da gerçekten görüyorum arkadaşlar. Bunları anlatacağım. E, umarım size de bir faydası olur. Tek tek hepsini not aldım. E, buradan size yardımcı olacağım tekrar bakarak. Zaten size ilk öncelikli tavsiyem de burada not aldığım üzere kesinlikle bir ajanda almanız ve birkaç defter almanız bunun için. Şimdi şöyle başlayalım. Arkadaşlar, İngilizce öğrenmek için ilk yapmanız gereken şey kesinlikle düzenli ve disiplinli olmak. Çünkü e, gerçekten bir şey yapmak istiyorsunuz. Bu normalde de böyle. Hani e, bir şeyi kağıda yazarsanız ben bunu yapacağım, işte hayallerinizi vesaire, ben bunu yapmak istiyorum. Siz onu gördüğünüz zaman sürekli evet ben bunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsunuz. Ama bazen gece hepinize oluyordur, bana da oluyor. Gece böyle hepimiz hayaller kuruyoruz. İşte şunu yapacağım, bunu yapacağım falan ama sabah oluyor, ona hiç güç bulamıyoruz ya da ne bileyim işte halimiz olmuyor. Kendimizde o böyle psikolojiyi bulamıyoruz vesaire. O yüzden bence ajanda, defter böyle şeyleri tutarak tek tek yazmak çok güzel. Ee, ben bu şekilde bir ajandam benim çok eskiden var. Şöyle Nazım Hikmetli'nin çok seviyorum. Bakın iki bin on altıdan beri bunu kullanıyorum. Zaten çok kalın bir ajanda. Yani böyle her şey için bunu kullandım. Böyle kalın bir ajanda. Bir bunu kullanıyorum. Ee, şunu daha çok kullanıyorum. Bu haftalık plan diye bir ajandam. Şöyle mesela hmm, günleri tek tek burada yazıyor. Şöyle mesela staj yaptığım dönemde kullanmıştım. Burada duruşmaları vesaire yazıyordum. Ee, bu şekilde yani böyle ajandalar alabilirsiniz arkadaşlar. Yani en azından gözünüzün önünde olması lazım. Ajandanız olması şu yönden iyi arkadaşlar. Hani İngilizce'de listening var, reading var, writing var, e, speaking var. Yani bir sürü bölüm var ve bunlarla ilgili hepsine ayrı ayrı bir çalışma yapmanız gerekiyor bence. E, o yüzden hepsini bir gün mesela diyorsunuz ki bugün speaking günü, bugün e, writing günü, bugün reading günü, bugün işte e, listening günü falan diye hepsini tek tek ayırabilirsiniz. Böylece hani daha düzenli olursunuz.
E, işte saat isterseniz yazabilirsiniz. Ben hiç saat olarak kendimi kısıtlamadım ama işte ben hep o şekilde yapıyorum normal işlerimde de. Bugün bunları yapacağım vesaire diye hep günlük olarak yazıyorum. Önümde dursun ki ben onları yapayım. Yani yaptıkça böyle tik atarsınız zaten. Onlar sizi daha da motive eder. Aa evet bugün bunu yaptım falan, hani görev bilinci oluyor. Kesinlikle size öneririm. İlk tavsiyem bu. İkincisine geçelim. Ya İngilizce'de kesinlikle, e, konuş, ister konuşmak isteyin, ister, e, böyle bir iş için hani çevir, çeviri yapacak olun mesela. E, hepsinde kelime bilgisi şart. Peki biz kelime bilgisini genişletmek için ne yapabiliriz? Bunlardan en etkili olanlardan bir tanesi arkadaşlar haber kanallarını takip etmek. Bunlar ister, e, yazılı olsun, yani ilk başta, e, sözlü olarak size çok fazla ağır gelebilir. E, ama ben mesela İngilizce haber kanallarını takip ediyorum. Mesela B B C falan takip edebilirsiniz. Oradaki haberleri tek tek çevirebilirsiniz. Bu kelimelerin işte zaten kelime defteri almanızı kesinlikle öneririm. E, benim şöyle daha başlangıç olarak, e, şöyle bir defterim vardı. İşte şöyle küçük. Buna böyle tek tek şey, A B C falan diye yazdım. İşte burada bilmediğim, daha şu an boş, hani yeni yeni yazmaya başladığım için. Böyle bu şekilde kelimeleri yazabilirsiniz. Şimdi yeni iki tane ajanda aldım arkadaşlar. Çok güzel. Ee, bunlara ya bu şekilde böyle ajandalar alarak böyle tatlı tatlı ben aldım. Ya isterseniz düz bir ajanda da alabilirsiniz ama böyle ben daha motive oluyorum. Böyle tatlı defterler olunca. Yani bu şekilde defterlere vesaire yazabilirsiniz. Ee, İngilizce, e, haber kanallarını takip edersiniz arkadaşlar. Ben mesela gramer vesaire çalışmaktan çok sıkılıyorum. Ve hani böyle sürekli bilgi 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 bunları uygulamaya dökmekten sıkılıyorum açık. Yani uygulamaya dökmeye bile vakit olmuyor yani orada ilk başta sıkıldığım için. Ben o yüzden bilmiyorum ne kadar doğrudur. Belki bunu bir İngilizce hocası falan izler. Bu kesinlikle yanlıştır der. Ben benim bu anlattığım şeyler doğrudur, kesinlikle böyle yapılmalıdır demiyorum. Ben şu anda bu şekilde yapıyorum ve faydasını görüyorum. Ee, o yüzden bunları aktarmak istiyorum. Eğer, e, siz de İngilizcenizi, ım, geliştirmek istiyorsanız, e, benim bu yöntemimi deneyerek görebilirsiniz. Ya ben de gerçekten faydası oldu. Ee, devam edelim. Şimdi, e, eğer bu haber kanallarını takip ederseniz hem cümle içinde hem kelimeleri öğrenmiş oluyorsunuz. Tek tek kelimeleri yazıyorsunuz. Akşam, e, o gün çevirdiğiniz şeyler, e, şeylerdeki, niye konuşamıyorum? O kelimeleri tek tek akşam bakarsınız. Yani tek tek böyle kelime ezberlemek de arkadaşlar mantıklı değil. Yani çünkü kelimeyi ezberliyorsunuz, ezberliyorsunuz, sonra unutuyorsunuz yani. Ama böyle bir metnin içinde falan görünce, özellikle mesela bu haber kanallarını işte spor, resim, sanat, müzik, hani böyle ayrı bir, e, alanlarda ayrı ayrı bakarsanız, atıyorum bir sporla ilgili bir haber okuyorsunuz. Onun içinde sürekli aynı terimleri göreceksiniz mesela, benzer terimleri göreceksiniz. O yüzden, e, bunlar artık sizin aklınızda kalmaya başlayacak. Mesela ilk bir kelimeyi yazdınız, bilmiyorsunuz. Bunu belki beş dakika sonra unutabilirsiniz. Ama başka bir paragrafta, başka bir paragrafta gördükçe bunlar sizin aklınızda kalacak.
Bu kelimeleri ama her akşam bu çevirileri yaptıktan sonra bu kelimeleri her akşam mutlaka tekrar ediyoruz arkadaşlar. Her akşam bir kelime tekrarı günümüzün, yani te-, kelime tekrarı saatimizin olması lazım. Bugün ben böyle konuşamayacağım herhalde. Beni bu şeylerimi mazur görün. Ee, ikinci olarak İngilizce geliştirmek için bence, e, internette İngilizce seviyelerinizi ölçecek testler oluyor. Bunları yapabilirsiniz. Genelde çok yaklaşık çıkıyor zaten. E, ona uygun kitaplar alabilirsiniz. Ya benim İngilizce seviyem aşırı az. Yani A bir falandı. Şimdi yavaş yavaş yükseltiyorum. A iki şu an B bire falan yaklaştığımı düşünüyorum. Ee, ben mesela ilk aldığım kitaplar mesela bir tane Stage bir, yani bu Starter'ın bir üstü. Ee, The Meaning of Gift diye bir, e, hikaye kitabı. Bunun içinde işte, e, kaç tane, dört tane falan hikaye olması lazım. Ben bunları oturdum tek tek arkadaşlar böyle kendim çevirdim. Mesela bunun içindeki bilmediğim kelimeleri vesaire böyle sarıyla yaptım. Zaten başlangıç olduğu için mesela bakın şu sayfada bilmediğim kelime sadece şurada bir tane çıkmış mesela. Bu sayfalarda mesela hiç yok, çevirmişim direkt. Çünkü yani ben kendimi başlangıç sanıyordum aslında ama biraz daha ileriymişim. Yani bunu okuyunca onu gördüm. Ee, bunu alabilirsin. Mesela ben Peter Pan'ı almıştım. Yani ve çok zevkli. Hani hem kitap okumuş oluyorsunuz. Böyle hani bir de çocuk kitapları olduğu için falan eğlenceli oluyor. Tabii sizin daha ileri seviye ise daha böyle, ıı, gelişmiş kitaplar, daha ileri seviye kitaplar da alabilirsiniz. Ee, bunların zaten ben öneririm. Şimdi burada mesela diyor ki Stage bir, Stage iki, Stage üç. Hani bu altıncı seviyeye kadar gidiyor. Ee, bunları mesela atıyorum Stage bir aldınız. Bundan birkaç tane daha kitap oluyor. Bunları çevirdiniz. Artık baktınız çevirebiliyorsunuz. Stage ikiye geçersiniz. Sonra onu çevirdiniz, üçe geçersiniz falan. Ya bu sizi gerçekten motive de ediyor yükseldiğinizi görmek falan. Bence bu tarz seviye kitaplarını alabilirsiniz. Gelelim listening'e. Listening için önerilebilecek zaten klasik tavsiyelerden bir tanesi İngilizce müzik dinlemek. Ee, ben İngilizce müzik açıkçası benim çok tarzım değil yani bir iki tane böyle sevdiğim sanatçı falan vardı. Onların şarkılarını dinliyordum. Ee, ama artık bunu bir alışkanlık haline getirdim ve, e, sevmeye de başladım. Çünkü ilk başta böyle biraz sıkıcı geliyordu, hani böyle ödev için dinliyorum gibi falan ama onlarda da aslında yine böyle benzer günlük kelimeler kullanılıyor ve hani normal günlük hayatta kullanılan kelimeler. Bunlar biraz daha böyle şey, e, akademik İngilizce tarzı olmadığı için hani günlük hayatta karşınıza çıkabilecek kelimeler ve artık böyle şarkıları anlamaya da başladığınızı hissediyorsunuz mesela. Ben İngilizceleri o yüzden, hani İngilizce şarkıları o yüzden sevmiyordum. Böyle anlamıyorum falan. Hani müzikleri tam hoş ama böyle atıyorum bir mutsuzsunuzdur, işte bir şey şarkı dinlersiniz Türkçe, böyle tribe girersiniz sözlerini düşünüp böyle cama kafanızı dayarsınız falan ama bunlar da öyle olmuyordu. Şimdi böyle yavaş yavaş anlamaya başladıkça böyle İngilizce şarkı dinlemek de hoşunuza gidecek.
Listening için bunu yapabilirsiniz. İsterseniz ben ilk başlarda şöyle yapıyordum. Hani şarkının sözlerini çıkarıyorum, e, müziği açıyorum, oradan söylüyorum mesela. Ya da işte e, yine bilmediğim kelimelerin altını çiziyorum, onları çevirmeye çalışıyorum falan böyle. Artık mesela bazı şarkıların anlamını tamamen biliyordum. O tarz yapabilirsiniz ama bence e, listening için en etkili tavsiye arkadaşlar İngilizce altyazılı film, dizi izlemek. Bence bu aşırı, yani bu söyleyeceklerimin içinde en faydalı olanı bence budur. Çünkü orada da yine günlük, hani insanların konuşmaları, günlük hayatta geçen konuşmalar. Ee, orada işte hem duyuyorsunuz hem altta İngilizce yazıyor. Mesela bu Netflix için e, şeyler var. Bir site vardı. Onu eğer bulabilirsem alta koyarım nasıl yapılacağıyla ilgili. Hem Türkçe ayarlayabiliyorsunuz hem İngilizce aynı anda. Ee, ben onu çok sonra yaptım. Yani ilk başta direkt İngilizce altyazılı izliyorum. Ama dizileri e, ya da filmi böyle hani eğlenmek için böyle tak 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 geçecek değil. Hani anlamadım geç değil. Mesela bir sahnede hemen bir yazıda e, bilmiyor musunuz? Durduruyorsunuz. Hemen orada kendiniz anlamaya çalışıyorsunuz. Zaten duyuyorsunuz. Telaffuzlarını hem işitmiş oluyorsunuz. Hem de e, tekrar ediyorsunuz. Kelimeleri çeviriyorsunuz falan. Bu şekilde böyle durdura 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 kendiniz de aralarda bence telaffuz edin mesela. E, şeyi çok kullanırlardı mesela. Ben artık onu hiç unutmuyorum. Keep the change. İşte üstü kalsın mesela. Bunu çok kullanıyorlardı. Duya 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 mesela normalde bunu bir belki başka bir yerde görsem unuturum. Ama sürekli dizide bunu duya duya artık bunun anlamını biliyorum ve mesela bir yurt dışına gittiğimde ya da dışarıda birisiyle konuşurken hani yabancı biriyle falan ya da bir çeviri yapacaksanız mesela artık onu hani Türkçe düşünmüyorum. Direkt üstü kalsın derken direkt hani aklıma ya İngilizcesi geliyor. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Kesinlikle en önemli tavsiyem bu arkadaşlar. Bunu kesinlikle İngilizce altyazılı dizi izlemeye, İngilizce öğrenmek istiyorsanız hayatınıza sokun. Yine bunları bence günlük kelime defterinize yazın. Ya bu hem bütün buradaki vereceğim tavsiyelerin hepsinde kelime defterini mutlaka kullanın arkadaşlar. İşte haber çevirirken, e, kitap okurken, kitap çevirirken, dizi çevirirken. Ben mesela dizi izliyorum, yanımda nerede işte şu defterim mesela. İşte diziyi çevir, diziyi izliyorum bir yandan, bir yandan da işte buraya kelimeleri falan yazıyorum mesela. Kelimeleri yazıyorum ya da işte belirli kalıplar varsa işte onları yazıyorum falan. Bu şekilde yapabilirsiniz. E, listening için e, önereceğim diğer bir tavsiye de İngilizce podcast dinlemek. E, bu podcastler arkadaşlar başlangıç seviyesini onları da ayarlayabiliyorsunuz. Ben geçenlerde bakmıştım. İşte A bir e, podcast mesela A bir yazıyorsunuz çıkıyor. İşte A iki yazıyorsunuz çıkıyor. İşte B bir, B iki. Hani bu tarz arayabilirsiniz ya da normal e, hiç bilmeseniz, hiç çevirmeseniz bile mesela gece uykunuz var. Müzik dinleyerek uyumak yerine İngilizce podcast açın. O sizin ister istemez bilinçaltınıza işliyor ve e, siz bunu günlük hayatta, ben buna inanıyorum gerçekten, ben de işe yaradığını düşünüyorum.
Günlük hayatınızda daha çok böyle rahat konuşabiliyorsunuz. Telaffuzlarını artık mesela ben mesela bir kelime biliyorum, anlamını da biliyorum diyorum ama telaffuzunu bilmiyorum. Ama gece mesela bunları dinlerken diyorum ki, aa evet ben bu kelimeyi duymuştum, bu böyle telaffuz ediliyordu. Hani bunlar mesela aklıma geliyor. Hiç mesela çok mu yorgunsunuz? Hani hiç uğraşacak haliniz yok. Bence bu podcast'ı da bu durumlarda yapabilirsiniz. Haliniz varken de çevirerek de yapabilirsiniz tabii ama gece mesela hiç bir şey yapmadan direkt böyle yatın uyuyun. Ya İngilizce bir şeyler mutlaka dinleyin arkadaşlar, boşluğunuzda bile. Arkadaşlar writing geliştirmek içinse bence en etkili yöntem günlük tutmak. Çünkü mesela şimdi burada <coughs> kitabı okuduk, e, gazeteyi okuduk, diziyi izledik, müziği dinledik. Artık burada böyle yavaş yavaş da kelime defterimize de yazdık. Artık yavaş yavaş böyle hani İngilizce kelimeler aklımızda kalmaya başlıyor. Cümle, işte günlük hayatta kullanılan cümleler, işte kalıplar falan bunlar aklımızda kalmaya başlıyor. Artık siz kendi cümlelerinizi kurabiliyor oluyorsunuz. Ya da hadi olamadınız diyelim. Bende de yani hemen olmuyor zaten hani. Yine sözlük de kullanıyorsunuz. E, bu şekilde mesela ben yazıyorum. Burada böyle yazmışım e, İngilizce olarak bir tane günlük. on bir Ocak'ta yazmışım. Bunu buldum ilk. E, onu yazmışım. E, artık bir de hani bunlar sizin kendi cümleleriniz olduğu için burada sadece mesela yazıyorsunuz. E, tamam telaffuz etmiyorsunuz. Telaffuz ederken biraz daha zorlanıyoruz ama yine de sizin kendi cümleleriniz olduğu için bu demek oluyor ki siz normalde de hani bir şey dışarıda konuşurken bunları yapabileceksiniz. Hani kendi çünkü arkadaşlar sizin bunların hepsi kendi kelimeleriniz, kendi cümleleriniz. Dışarıda da birisiyle konuşurken siz normal hayatta demek ki bunları yapabileceksiniz artık. O yüzden bence günlük tutmayı da hayatınıza sokun. Yani hani İngilizceniz böyle geliştikçe daha hızlı olacak sizin için yazması vesaire ama e, ilk başta çok kolay cümlelerle başlayabilirsiniz. Benim için öyleydi. İşte bugün çok yoruldum. İşte okula gittim, işe gittim. İşte bugün arkadaşımla buluştum falan. Hani çok basit kelime, çok basit cümleler. Hani bugün işte atıyorum çok üzüldüm falan. Hani bu tarz böyle basit basit başlarsınız. Sonra yavaş yavaş ilerletirsiniz. Bence günlük tutmakta e, yine e, writing'e çok etkisi var. E, bir de bu yazdığınız günlüğü sesli, mesela her gün sesli okuyun. E, o yönden de bence güzel olacaktır. E, hem telaffuzunuz yine gelişmiş olacak. Geldik reading'e. Reading'i zaten az önce kelimeden bahsederken söylemiştim. E, kendinize İngilizce kitaplar alabilirsiniz. İngilizce haber kanallarını takip edebilirsiniz. Twitter, Instagram buralardan e, beğendiğiniz, sevdiğiniz yabancı ünlüler varsa onları takip edebilirsiniz. Ya da böyle Instagram'da hani böyle söz paylaşan sayfalar falan oluyor. Bunların İngilizcelerini bulup e, oradaki mesela İngilizce e, kelimeleri, işte edebi, mesela edebi sayfalar falan oluyor. Oradaki yazılan şeyleri çevirmeye çalışabilirsiniz.
Mesela ben e, yabancı dizi mi izliyorum? Sevdiğim karakterleri önceden böyle çok takip etmezdim Instagram'da falan. Şimdi hep takip ediyorum mesela. Onların işte Instagram'larında hikaye atıyorlar. Hikayelerinde mesela bir şey paylaşıyorlar yazı. Onu anlamaya çalışıyorum. İşte hikayedeki açıklamalarını anlamaya çalışıyorum falan. Asla orada altta mesela çevirisine bak yazıyor. Artık hiçbir şekilde onu yapmıyorum. Sürekli kendim çevirmeye çalışıyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, yine dediğim gibi bunları yine kelime defterinize yazmayı unutmayın. Bunu her seferinde yapıyoruz arkadaşlar. Ve, ve, ve en zor kısım. En zor kısım ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki speaking. Speaking'i nasıl geliştirebiliriz? Ya biz yurt dışında yaşamıyoruz, işte yabancı kimse yok, nasıl konuşacağız falan diyebilirsiniz. Tabii ki haklısınız. Yani yurt dışında yabancı birisiyle konuşarak daha çabuk ilerletebilirsiniz. Çünkü orada mecbur kalıyorsunuz, Türkçe konuşacak birisi yok. Ve gerçekten zorunluluk olduğu zaman İngilizce öğreniliyor arkadaşlar. Ama e, elde imkanlar yoksa ne yapacağız? Küsüp oturacak mıyız? Ben İngilizceyi öğrenemiyorum mu diyeceğiz. Yoksa kendiniz bu zorunlu ortamı yaratacak mısınız? Tabii ki ikincisi. Ee, arkadaşlar eğer etrafınızda yabancı konuşacak birisi yoksa, eğer imkanınız varsa tabii ki de, de Cambly. Sponsor değiller arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Şu an ben üç yüz dört yüz izleyicisi olan bir insanım. Umarım bir gün olurlar ama umarım bu video çok kişiye ulaşır ve yardımım dokunur. Ee, dediğim gibi arkadaşlar Cambly eğer e, ve o tarz başka şeyler de var. Ben en bilineni bu olduğu için söylüyorum. Bu tarz programlardan yabancı hocalarla konuşabilirsiniz. Yoksa çevrenizde İngilizce bilen insanlar varsa onunla konuşabilirsiniz. Yoksa e, benim kullandığım e, bir tane Speaky diye uygulama vardı. Orada işte ben İngilizce öğrenmek istiyorum. Hani öğrenmek istediğin, öğrenmek istediğiniz dil e, ve hani nereli olduğunuz bunu yazıyorsunuz. Daha sonrasında da e, o tarz mesela atıyorum İngiliz birisi var. O da Türkçe öğrenmek istiyor. E, onunla mesela pratik yapıyorsunuz. Siz ona Türkçe öğretebilirsiniz. Ya da işte yine İngilizce öğrenmek isteyen birisiyle pratik yapabilirsiniz. Bu Türk de olabilir, yabancı da olabilir. Bunları dediğim gibi Speaky uygulamasından ben onu kullanmıştım. Yine açıklamalara diğer kullandığım şu an aklıma gelmeyen uygulamalar var. İşte onları da yine altına yazarım. Aklıma ilk bu geldiği için bunu söylüyorum. Bu tarz yine konuşabilirsiniz. Ee, o ses kaydıyla falan konuşuyordum ben daha çok. Hani çünkü e, amacımız zaten speaking yapmak. Ee, eğer bu da yoksa arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kendiniz mesela bir yazı yazdınız. Bu yazıyı e, ses kaydı alıyorsunuz. Ses kaydı alıyorsunuz. İşte telaffuzunuzu e, geliştirmek için. Bunu sürekli böyle okuyorsunuz. Sonra kaydediyorsunuz. Dinliyorsunuz. E, internetten mesela doğrusuna bakabilirsiniz. Aa evet bunu yanlış telaffuz etmişim. İşte onu mesela eksiklerinizi böyle dinleye dinleye düzeltebilirsiniz. Bunu mesela her gün haftada bir, işte haftada iki falan sürekli yapın ve e, zaten bir yandan da diğer anlattığım şeylere çalışıyor olacaksınız.
O yüzden böyle seviyenizin ilerlediğinde hem yavaş yavaş görüyor olacaksınız. Mesela atıyorum onuncu ses kaydınız. onuncu ses kaydınıza bakacaksınız. İlk ses kaydınıza bakacaksınız ve kesinlikle bu dediklerimi yapmış olursanız ilerlemiş olacaksınız. O yüzden bu da sizi böyle biraz daha motive eden bir şey oluyor. Bence o yüzden güzel. Ee, bir de şu yöntem de var. Bu da güzel. Mesela atıyorum bir mülakata hazırlanmak istiyorsunuz. İngilizce mülakat. İşe girecek olabilirsiniz. İşte işe girecek olabilirsiniz. Türk Hava Yolları'na girmek istiyor olabilirsiniz. İşte bu hosteslik alımları mesela, e, çok fazla hani ileri derecede İngilizce istiyor. Ve onların mesela sordukları sorular çok böyle bariz. Hani belli şeyleri soruyorlar. İnternetten mesela bunları çıkarabilirsiniz. Neler soruyorlar? Bunları kendiniz cevaplayabilirsiniz. Hem işte ne cevap vereceğim, işte birkaç seçenek de koyabilirsiniz. Bunları, e, kendiniz yazın. Daha sonra bunlara yine ses kaydı yapın, dinleyin mesela. Hani böyle özellikle bir şey için İngilizceye hazırlanıyorsanız da bu tarz bir yöntemde uygulayabilirsiniz. Ee, bu kadar galiba, sonuna geldik. Yani benim aklıma gelenler bu kadardı arkadaşlar. Yani illaki başka yöntemler vardır, daha yararlı yöntemler vardır. Ee, ama ben bu tarz, bu şekilde ilerledim ve gerçekten şu an İngilizcem aşırı iyi değil tabii ki ama eskiye göre benim İngilizcem çok kötüydü. Şu an en azından böyle basit cümleleri kurabiliyorum. İşte karşımdakiyle karşılıklı konuşurken böyle çok fazla ığlamıyorum. Hani, böyle direkt aklıma kelimeler geliyor. Çünkü sürekli bir şeyler okudukça, bir şeyler dinledikçe, işte dizilerden gördükçe, gördükçe kelimeler zaten aklınıza gelmeye başlıyor ve kelimeleri de, e, kelime bildikçe zaten çok kolay cümle kurabildiğinizi fark edeceksiniz. Zaten grameri falan da özellikle ayrıca ders alarak çalışabilirsiniz. YouTube'da bunlar var, e, kursa gidebilirsiniz vesaire. Onları zaten siz biliyorsunuzdur. Ama ben özellikle yani çok böyle aşırı bilmediğim konular haricinde gramer çalışmadım. Bu şekilde ilerledim. Çünkü zaten işte şimdiki zaman, geçmiş zaman vesaire bunları biliyordum. Ve bunları zaten dizilerde, işte kitapta, gazetede falan orada zaten çevirirken görüyorsunuz hep cümle tiplerini. Cümle tiplerini göre göre zaten sizin aklınıza bunlar gramerlerde kazınıyor. Ben özellikle o yüzden işte geçmiş zamanda işte ed takısı kullanılır, gelecek zamanda will kullanılır falan. Mesela bunları tek tek böyle ayrı ayrı çalışmadım hangi takıların geldiğini falan. Zaten bunları görerek yaptım. Çünkü bilmiyorum, ben o tarz çalışınca sıkılıyorum. Ben her zaman hayatımda hem işimi hem başka şeyleri hep böyle eğlenceli hale getirmeye çalıştım. Ee, o yüzden bence eğlenerek öğrenmek, bilmiyorum belki bu tarzdan hoşlanmayan da olabilir. Ama ben her zaman böyle daha çok keyif aldım ve daha çok öğrendiğimi düşünüyorum. Ee, umarım siz de, e, ilerlemek istiyorsanız bu yöntemleri denersiniz. Denerseniz kesinlikle başarılı olacağınıza inanıyorum.
Ee, umarım faydalı olabilmişimdir. Dediğim gibi arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım size bir faydası olur ve birisi bir mülakattan geçer ya da işte işine bir faydam olmuş olur yani. Çünkü bakıyorum çevremde işte iki tane mesela makine mühendisi arkadaşım. İkisi de alanlarında çok yetkinler ama bir tanesi işte zamanında üniversiteyken Erasmus'a gitmiş, dilin üzerine düşmüş falan. Aralarında en az iki bin lira maaş farkı var mesela. Yani ya da bir artık her alanda, benim bu alanda İngilizceye ihtiyacım olmaz diyorsunuz ama yani artık her alanda İngilizceye ihtiyaç var bence ki şu anda günümüzde işte sosyal medya çağındayız. İnternet üzerinden çok fazla iş yapılabiliyor. İnternetten çeviri yapılabiliyor. Yurt dışında e-ticaret sitesi açabilirsiniz vesaire. Böyle çok fazla gelir kapısı var ve bunların hepsinde İngilizce gerekiyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, kendinize bir, en az bir dil katın ve gerçekten bunun size ne kadar faydası olduğunu hem iş hayatınızda hem özel hayatınızda faydasını göreceksiniz. Umarım bu videom hepinizin ilgilenenlerin işine yarar. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.